Büyük Yeşil Orman'ın en hızlı ama en çekingen tavşanı Mino adında küçük, bembeyaz bir tavşancık varmış. Mino her şeyden korkarmış, gürültüden, gök gürültüsünden, hatta uçuşan kelebeklerden bile. Ormandaki diğer hayvanlar ona çekingen Mino dermiş. Aslan Kral güçlü kükremesiyle ünlüymüş, kurnaz tilki zeki oyunlarıyla, boz ayı ise devasa gücüyle tanınırmış. Ama Mino, korkak olduğu için kimse onu ciddiye almazmış. Bir gün, büyük yeşil ormanda gökyüzü kapkara bulutlarla dolmuş. Rüzgar uğuldamaya, ağaçlar sallanıp çatırdamaya başlamış. Herkes yuvasına kaçarken kırlangıç Kiki'nin yuvası en yüksek ağaçtan düşmüş. Küçük Kiki, yaprakların arasında sıkışıp kalmış ve yardım bekliyormuş. Ama ormandaki hayvanlar fırtınadan korktukları için kimse ona yardım edememiş. Boz ayı çok ağır, kurnaz tilki çok zeki ama çok tembel, aslan kral ise fazla kibirliymiş. Herkes birbirine bakmış. Kim Kiki'yi kurtaracak? Tam o sırada Mino derin bir nefes almış ve içinden şöyle düşünmüş: eğer kimse yardım etmeyecekse, bunu ben yapmalıyım. Mino, bütün korkularını bir kenara bırakıp fırtınaya doğru koşmaya başlamış. Tüm hayvanlar hayretler içerisinde Mino'ya bakıyormuş. Rüzgar öyle sert esiyormuş ki Mino'nun kulakları arkaya doğru uçuşuyormuş. Düşen dalların arasından sıyrılmış, bir anda bir yaprak fırtınasının içine düşmüş ama hızla zıplayarak kurtulmuş. Sonunda Kiki'nin düştüğü yaprak yığınının yanına varmış. Küçük Kiki titreyerek gözlerini açmış ve Mino'ya korkuyla bakmış. "Lütfen kurtar beni," diye fısıldamış. Mino, Kiki'yi o halde görünce kendi korkusunu unutmuş ve cesaretle onu sırtına almış. Ama şimdi daha büyük bir problem varmış, yuvaya nasıl çıkacaktı? Mino, büyük meşe ağacına tırmanmaya karar vermiş. Önce bir taşı basamak gibi kullanmış, sonra köklerin arasından yukarı zıplamış ve en sonunda uzun bir dalın ucuna sıçramış. Mino çok hızlı hareket ederek Kiki'yi tam zamanında annesinin yuvasına bırakmış. Ve tak! Dal kırılmış, Mino hızla aşağı düşmüş. Ama neyse ki yumuşak bir çimen yığınının üzerine düşerek kurtulmuş. Ertesi gün ormanın her köşesinde Mino'nun cesareti konuşuluyormuş. Aslan Kral, onu orman meclisine davet etmiş ve şöyle demiş: gerçek cesaret, korkmamak değildir. Gerçek cesaret, korksan bile doğru olanı yapmaktır. Bu yüzden sen, ormanımızın en cesur kahramanısın. Ve o günden sonra herkes ona Cesur Mino demeye başlamış. Mino artık korkak bir tavşan değil, tüm ormanın en cesur kahramanıymış. Ve herkes mutlu mesut yaşamış. Son.